Bu da ne? Bu paralar buğday yükünün içinde ne arıyor?
Bunlar ne kadar da çok.
Siz işinizi yapın. Ben şimdi dönerim.
Bunları nereden getirdin?
Buğday çuvalının içinden çıktı.
Ha? Buğday satan memurlara verdiğimiz para kadar bunlar.
Bunlar kendi paralarımız. Keseyi tanımadın mı?
Bakın bu bizim verdiğimiz kese.
Anlaşılan Mısır Aziz'i bize bedava buğday vermiş.
Bir yanlışlık olmadığı ne malum.
Bu işin içinde bir iş var.
Belki de bizler imtihan ediliyoruz. Mısır Aziz'i bizim bu paraları kendisine iade edip etmeyeceğimizi sınamak istiyor.
Buğdayı görünce kendinizden geçip parasını ödemeyi unutmuş olamaz mısınız?
Siz bize haram yemeyi öğretmediniz baba.
Yemin ederiz böyle bir şey yok. Bizim bu paralardan haberimiz yok.
Bu durumda Mısır Aziz'i sizin bir kez daha Mısır'a gitmenizi istiyor. Peki niçin? Neden?
Evet, neden?
Neden Mısır Aziz'i tekrar onları Mısır'da görmek istiyor?
Ne diyelim?
Hayır, hayır bilmiyoruz.
Bu adım sizi sevmek şöyle dursun.
Belki sizi bir daha görmek istememesinin de bir işareti olabilir. Kabul edilenlerin parasını da kabul ederler. Kabul edilmeyenlerin ise parasını da kabul etmezler. Yüce Allah bir kulunu severse onun amellerini melekleri aracılığıyla bir kitapta kayıtlara geçirir. Sevmediğinin ibadetlerini ve amellerini bütünüyle reddeder. Mısır Aziz'i paraları çuvalın içine koymak suretiyle sizi dergahından kovmuş olamaz mı?
Bu böyle olamaz.
Evet, haklısın.
Evet, haklısın.
Evet.
Mısır Aziz'i bizi yeniden görmek istiyor.
Evet,
Biz ısrar
Evet, doğru.
öyle.
etmeseydik bizi bu kadar çabuk bırakmazdı.
Paraları kabul etmemiş olması, bizi kabul etmemesi anlamına gelseydi bu ağırlama ne içindi o zaman?
Bu durumda Mısır Azizi'nin kafasında bir plan olduğundan şüphe etmeyin. O ağırlama, onca ikram, buğday parasını iade etmesi ve hepsinden önemlisi Bünyamin'i görmekte ısrar etmesi, Mısır Azizi'nin kafasında bir plan olduğunun açık işaretleridir. Umarım kötü bir niyeti yoktur.
İyi ama bu paralar Mısır Azizi'nin iyi niyetinin bir göstergesi olamaz mı?
Bünyamin'i görmekteki ısrarı niye?
Bünyamin konusunda bize güvenmemekte haklısınız. Ancak Mısır Azizi'nin iyi niyetinden bir şüphemiz yok.
Hayır, yine de Bünyamin'i sizinle göndermeyeceğim.
Neden Bünyamin'i onlarla göndermiyorsun?
Çünkü bunlar Yusuf'a yaptıklarından dolayı pişmanlıklarını ifade etmediler. Pişmanlığını ifade etmeyen birinin eski hatasını tekrar etmeyeceği ne malum?
Peki buğdaylar biterse ne olacak? O zaman ne yapacağız baba, söyler misin?
Daha Yusuf'un hatırasını bile unutmamışken bir dahaki yolculuğumuzda bize Bünyamin'i nasıl teslim etsin?
Buna mecbur. Aksi takdirde Mısır Aziz'i bize hiç buğday vermeyecek.
Babam bir kez daha mı ciğerparesini kurtlara teslim etmek zorunda yani?
Bizler kurt değiliz ki. Bir sefer hata yaptık, hepsi o. Bizim şu anda Bünyamin hakkında kötü bir niyetimiz yok ki.
Bu nereden belli? Yoksa tövbe mi ettik? Pişmanlığımızı mı belirttik? Söyler misin, gerçeği söyleyip özür mü diledik?
Gerçeği söyleyerek günahlarımıza tövbe etmemizi ısrarla ne çok söyledi. Ama biz ne yaptık?
<sighs> Yaklaşık 40 yıldır. Babamız Yusuf'tan ayrı düştüğü için yanıp tutuşuyor ama biz kılımızı bile kıpırdatmıyoruz.
İçimizden birinin ona gerçeği söyleyip bu üzüntüye son vermesi yeterli olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.